Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost. Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost.
Herkese merhabalar efendim. Bugün anpagross Mutfak'ta sizler için Nermin'in Enfes Mutfağı harika bir güllaç hazırlıyor. Bunun için ilk e, sütümü tenceremin içerisine aldım. İkincisini alıyorum. Bolca süt gerekiyor ki böyle ıslak ıslak olsun. Ve şekerimi de hemen ekliyorum. iki litreye yakın sütüm var. iki kase de şekeri ekledikten sonra efendim ocağımızın üzerine alıyoruz. Şöyle evet ve karıştırıyoruz efendim. Güzelce kaynayana yakın. Aslında çok sıcak yapmanıza, kaynatmanıza gerek yok. Sadece böyle ılıması benim için yeterli. İçerisine efendim bir miktar e, vanilya ekliyorum ve tabii ki e, gül suyu, organik doğal gül suyu bulursanız kesinlikle onu kullanmanızı öneriyorum. İçerisine bir miktar gül suyu da ekledikten sonra karıştırıyoruz efendim. Çilekle, cevizle harika bir sunum yapacağız birazdan. Güzel bir şerbet yaptık. Yaklaşık iki litreye yakın e, süt kullandık ve iki su bardağına yakında şekerle birlikte tatlandırdık. Şimdi altını kapatıyorum. Çok fazla kaynatmamıza gerek yok. Yapraklarımız hamur olmasın diye hemen süt şerbetimi bu tarafa alıyorum. Evet efendim, şimdi tepsimi aldım. Güllaç yapraklarımız biliyorsunuz çok güzel güllaç yufkalarından oluşuyor. Isıtmış olduğum şekerimi ve sütümü şöyle yavaş yavaş tepsimin içerisine yuvarlak bir tepsi kullandım. Bırakıyorum. Zaten yumuşadığında kendi kendine şekil alacak. O yüzden çok kırmak istemiyorum. Şöyle ıslata ıslata yerleştiriyorum. Bunu daha küçük kuplarda ya da e, daha küçük tepsilerde de yapabilirsiniz. Bizim elimizde şöyle güzel otantik bir bakır tepsimiz olduğu için direkt onun içerisinde yapıyorum. Sonrasında ikinci yaprağımı da aynı şekilde tepsimin içerisine bırakıyorum. Ramazan deyince akla gelen güllaç oluyor. Ramazan'ın gülü güllaç derler. üç kat güllaç yaprağı koyduktan sonra orta kısmına ceviz ekleyeceğim. Şöyle bunu yana alıyorum. Burada cevizimi bir tık ufalamak istiyorum. Biraz da üzerine bırakmak istiyorum. Şöyle Anpagross'un cevizi gerçekten kütür kütür efsane.
Cevizi aldık ve şöyle orta kısma güzelce yerleştiriyoruz efendim. Bol ceviz, özellikle dişe gelsin istedim ki o zaman sanki biraz daha lezzeti bana göre artıyor. İç kısmında biraz daha ferahlatabilmek için sunumda da kullanacağım ama şöyle ince çilek dilimleriyle taçlandırıyorum. Çok güzel bir görüntü var şu an. Hemen alıyorum tepsimi, buraya geliyorum ve üzerine kalan güllaç yapraklarımı yerleştiriyorum. Efendim yeterli miktarda sütümü üzerine ekledim. Gayet güzel, dolu dolu bir tepsi. Biliyorsunuz ki Ramazan deyince güllaç akla geliyor ve bir dilimi dünya paralara satılıyor. Biz Anpagross Mutfak'ta her şeyi daha uyguna ve daha hesaplı fiyata getirmek için sizler için koskoca bir tepsi hazırladım. Ölçüler birebirdir. Gönül rahatlığıyla bu akşam için bence iftar sonrasına harika bir tatlı hazırlayabilirsiniz. Cevizimi ufaladım. Çileğimi de şöyle halkalar şeklinde sunumunu yapacağım. Özellikle çileği de çok güzel Anpagross'un. Ee, böyle diri diri, çok kolay bozulmaz. Ee, dışarıdan aldığınız çilekler böyle iki günde sönüyor ama bunlar etli böyle diri diri olduğu için ve içine de bakarsanız yeşil değil, tam kıvamında alıp dolaba atabilirsiniz. Şöyle kenarlarına birer çilek dilimi koyuyorum. Sizler dilediğiniz gibi göz zevkinize göre süsleyebilirsiniz. Bir de oradan ben Hindistan cevizi istiyorum arkadaşlarım. Bana bir paketin içerisinde olan Hindistan cevizinden gönderebilirseniz. Güllacın üstünde nar tanesi, Hindistan cevizi, fıstık, her şey o kadar güzel oluyor ki gönül rahatlığıyla da koyabilirsiniz. Ne kadar çok çeşit o kadar lezzeti arttırıyor. Orta kısma bolca ceviz, bir miktar üzerine Hindistan cevizi, kar yağdırıyoruz efendim. Bugün efendim Ramazan için sizlere harika bir tatlı önerisiyle geldik. Anpagross Mutfak'ta Ramazan'ın gülünü hazırladık efendim. Güllaç tarifimizle gerçekten efsane pratiklikte kolay bir tarif sunduk efendim. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun diliyorum ve herkese hayırlı iftarlar.
Anpa anpa anpagross. Her eve her bütçeye dost.
Anpa Anpa Anpagross. Her eve, her bütçeye dost.